Hepinize tekrardan merhaba. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Bunun sebebi yeni bir hesaba geçiş yapmış olmam. Bugünkü videomuzun konusu da büyük salon. Büyük salon anlatma sebebim ise insanlar bence çok göz ardı ediyor bunu. Her ne kadar yeni başlamış insanlara özel bir videomuş gibi gözükse de bu bence oyunu bayağı bir oynamış insanlara da hitap edecek bir video olacak benim nezdimde. Büyük salon nedir? Büyük salon bizim karakterlerimize kalıcı bir şekilde bonus veren bir yer. Bunu nasıl yapıyoruz? Arenada kazanıp ardından token kazanıyoruz ve onları burada harcıyoruz. Arenada tokeni nasıl daha fazla kazanırız? Onları da anlatacağım. Hatta hemen oradan başlayayım. Daha bizim için e, kolay olur. Aşamalara gelelim. Başta siz zaten bronz bir başlıyorsunuz. Ve her hafta size bir ödül veriyor. Ardından bir önceki bulunduğunuz yere atıyor. Sondan başlamak istiyorum çünkü buraya gitmemiz gerekiyor. En önemli yer gerçekten altın beş. Altın beşten başka bir yerde bu oyunda durmanız saçmalık ve asla durmayın. Hiç anlamı yok. Tamamen sebepsiz bir şey. Çünkü altın beş gerçekten çok kolay. Çıkmak belki biraz zor. Belki biraz karnınızı ağrıtacak ama çıktıktan sonra çok rahatsınız. Full burada kalacaksınız muhtemelen. Bakın benim savaş kaydıma. İnsanlara en son on üç saat on dört saat önce saldırmış. Neden? Çünkü günde arenada, normal arenada, klasik arenada on defa saldırı yiyebiliyorsunuz. dört burada var. dört böyle var. iki de burada var. Bitti. Bundan öncesinde ben bugün saldırı yemedim. üç de yenilenecek. Ardından yemeye başlayacağım. Ee, gelelim tekrardan. Benim savunmam boş. Gelen alsın gitsin. Benim umurumda değil. Ben zaten ondan fazla savaşıyorum. Toplam bir günde yirmi dokuz defa savaşabiliriz. Doğru kullanırsak. Bu yirmi olsun. Yani sen her halükarda on tane saldırı yersen on tane de yapıyorsun. Bunun on yedisini yen. Tertemiz öndesin. Hiç, hiçbir şansı yok yani buradan aşağı inmenin. Savunmam boş olmasına rağmen bak ben ortadayım. Yani bayağı oynasam, çok tryhard kassam muhtemelen geliyorsun buralara kadar. Düşme gibi bir şey yok. Buraya nasıl çıkarım diye soracak olursam bence buraya çıkmanın en önemli yeri e, gümüşten, gümüş dörtten ve altın birden çıkmak. Gümüş dörtten, altın birden çıktıktan sonra işin çok kolay. Yapıştır geç. Buradan sonrası zaten kolay geliyor. İnsanlar defanslarını boşaltıyor. Ama insanlar burada defanslarını boşaltmıyor muhtemelen ve insanlar çıkamıyor o yüzden. Çıkın. Yani bir şekilde kazanın, uğraşın, elinizle oynayın, ota yapmayın. Buradan çıktıktan sonra eğer buradaysanız size yüzde on kalıcı H P, atak ve defans geliyor. Size neredeyse iki buçuk katı daha fazla madalya geliyor. Bu madalyalar çok değerli. Hemen onu da göstereyim. Şimdi bir Şöyle anlatayım. Bir altın madalyam varsa bu demek oluyor ki iki tane gümüş madalyam var. Bu demek oluyor ki dört tane bronz madalyam var. Yani sen burada dört altın kazanıyorsan bu demektir ki burada sekiz altın kazanıyorsun. sekiz e, gümüş kazanıyorsun. İki katısın yani buranın. Aradaki farka bak. sekiz mi üç mü? Her halükarda sekiz abi. Geleceksin buraya. Burada vuracaksın adamlara. Savaşta zaten bomboş. Geldin. Girdiğinde ben şu an çok yükseğim. Bu son zamanlara doğru fazla oynadım. O yüzden çıkmıyor. Ama buranın başlarında, yani altın beşin başlarında, altın dördün sonlarında buralar bomboş. Bomboş. Gir vur. Gir vur geç. Ardından büyük salona tekrardan gelelim. Büyük salonda isabet, ardından direnç, kritik damage, ardından H P, atak def. Bunların üçü geliyor. Senin için en elzem olan şey isabet. Bir tane isabet yap geç. Bunları nasıl yapıyoruz? Sağ tarafta gösteriyor. Birinci seviye elli bronz. Devam ediyor böyle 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 artıyor. Zaten dördüncü seviyeye geldikten sonra senin bunu yapman için gümüş madalya ihtiyacın var. Ama mesela benim hiç şu anda gümüş madalyam yok ve dört yüz gümüş istiyor. Ben bunu yaptığım zaman bakın dört yüz gümüş iki yüz altına bedel. Çok kolay bir şekilde yapabiliyorum. Yani senin burada yaptığının ben yarısını yaparak bunu geliştirebiliyorum. Bunu sen de yapabilirsin. Altın beş çok önemli. Direkt altın beşe çık. İsabetin önemini anlatayım. Bence yeterince altın beşin önemini anlattım. İsabetin önemi ise e, zindanlarda karşınızdaki düşmanların direnci iki yüz. Bu da demek oluyor ki siz iki yüzün üzerinde iki yüz yirmi beş isabet yaparsanız ona tüm dezavantajları oturtursunuz. Bu dezavantajlar ne? Kael'iniz varsa zehir. Çok basit konuşuyorum. Savaş kadınız varsa e, defans azaltma gibi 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 şeyler. Bunları oturtmanız için de tutturmanız için de iki yüz yirmi beş isabet lazım. Bu e, ejderler için, ejder, buz golemi için geçerli. Onu da bakın buradan görebiliyoruz. Helhades'in tool'u var burada. Farkındaysanız wave'ler daha tabi daha az direnç istiyor, e, isabet istiyor. yüz elli sekiz. Fakat ejder iki yüz yirmi beş istiyor. iki yüz yaparsan da olur ama iki yüz yaparsan yüzde iki yüz yirmi beş yaparsan yüzde doksan beş olur. yüzde yüz yap iki yüz yirmi beşi geç.
Sonrasında attığın her poison tutsun. Eğer şansı tutuyorsa. Her poison tutsun, daha rahat kes. Dönemiyorsan anca böyle dönersin. Çok önemli şeyler bunlar. Yani isabeti yaptığında buradan seksen aldığın zaman, yani on yapmanı başta tabii ki de beklemiyorum. altı yap, buradan kırk al. Hiç almamandan daha iyi. kırk aldın. Senin tüm karakterinden, kalıntılarından gelecek şey yüz seksen kaldı. E burayı yapmazsan iki yüz yirmiye çıkman lazım. Burası o yüzden çok önemli. Atıyorum yüzde on atak. yüzde on atak demek, yani buraya aldığımız zaman genelde yüz elli atak demek. yüz elli atak seni bir yere götürmez. Çok fazla değil. Ama kırk isabet, elli isabet seni bayağı bir yere götürür. Bayağı bir yardımcı olur sana. Hiç yoktan. O yüzden isabetine kas. Şimdi anlatacaklarım K V K için. K V K'da ise onu da şöyle göstereyim. K V K'da ise farkındaysanız büyük salon geliştirmeleri de bir puan. Ve bunu bedavaya yapabiliyorsunuz. Enerji harcamadan, hiçbir şey yapmadan. Sadece cebinizdeki o madalyaları bir hafta, iki hafta pardon, iki hafta tuttuktan sonra yapıyorsunuz. Hatta daha doğrusu bir hafta. Sen bunu yedinci seviyeden sekize bassın. iki bin beş yüz puanını aldın. Zaten dokuza basmak için gereken puanı bir haftada ancak kasıyorsun. Bir haftada kastıktan sonra bir hafta bekle, üç bin beş yüz puanı da oradan al. Havadan böyle böyle puanlar gelerek K V K'da gerçekten yüksek puanlar kasılıyor. Ama bunları yapmanız gerekiyor. Yani birazcık bekletmeniz lazım. Bekletmeden olmaz. Devamlı orada enerji harcayamazsın, gemini harcayamazsın. Bunları beklet. on senin için başlardayken tabii ki de bir, iki, üç onları bas. Zaten bunların verdiği puan çok önemli değil. Ama altıdan yediye artık basma abi, iki bin puan. Sen muhtemelen zaten iki haftada dediğim gibi günde yirmi yirmi beş maç yaparak arenada Gold beşteyken altı, yedi, sekizi basabiliyorsun aynı anda. Üçünü birden. Oyun veriyor, o oluyor, bu oluyor, yapıyorsun yani. Günde yirmi dokuz az değil. Herkesten beklemiyorum yirmi dokuz oynamasını. Ama yirmi yirmi beş oynasam bile çok iyi. Buradan gelecek dört bin beş yüz belki yani üç bin beş yüz, beş bin puan. İnanılmaz fazla. Overall'a bakarsan çok fazla. Yani her C V C'de bunu yaptığın zaman her C V C'de beş bin puan kendin için ekstradan kasmış oluyorsun. Ee, C V C için tabii ki de K V K için önemli şeylerden biri de bunları bekletmekti. Ee, başka insanlar açabilir ama bence siz açtıysanız artık yapacak bir şey yok. Çağırdıysanız da çağırmayın, bekleyin. Bu otuz bin puan Pythion yaptıysanız şayet. R X bekletiyorum otuz bin puan. Burası altmış bin puan getirecek bana.
Bekliyorum burada. Bunu basacağım. Zaten çok bekliyormuş gibi de değil. Ee, toplayamamışım tam. Yaptığımda benim buradan üç bin beş yüz puan alacağım. E bir diğer seferin bastığında beş bin puan alacağım. Böyle böyle K V K'da yüksek puanlar kasılabiliyor. Atladığım bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bundan sonra gelecek videoların çoğu da K V K'da nasıl ufak ufak puan kasarız, nasıl yüz bin, yüz elli binlere kolaylıkla çıkarız, onları anlatacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, ben beğenmemeyi unutmayın. Yorumda atarsanız sevinirim.